İşte şu an bu üç mukaddes beldeden sonra en çok ziyaret edilen dini merkezdeyiz. Hadi gelin buraya daha yakından bakalım. Her gün önünden geçtiğimiz halde dikkatimizden kaçan tarihin tanıklarıyla tanışma zamanı geldi. Yeni bir Farkında Mısınız videosuyla karşınızdayız. Yine bir soruyla başlayalım. Mekke, Medine ve Kudüs'ten sonra en çok ziyaret edilen yer neresi? Bu sefer Instagram üzerinden siz değerli takipçilerimize sorduk. Hadi gelin cevaplara bakalım. Verilen cevaplardan hiçbiri değil. İşte şu an bu üç mukaddes beldeden sonra en çok ziyaret edilen dini merkezdeyiz. Hadi gelin buraya daha yakından bakalım. İşte şu an deyim yerindeyse İstanbul'un kalbinin attığı yerde Eyüp Sultan Türbesi'ndeyiz. Eyüp Sultan olarak bilinen Ebu Eyyüb el-Ensari, Medine'de İslam'ı ilk kabul edenler arasındaydı. Allah Resulü hicret ettiği zaman onu evinde ağırlama şerefine nail oldu. Bundan dolayı da İslam aleminde mihmandar-ı Nebi olarak anıldı. Aynı zamanda vahiy katiplerinden de biriydi. Hazreti Peygamber'in İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden asker ne güzel askerdir hadisine nail olmak için 90'larındayken Müslümanların ilk İstanbul kuşatmasına katıldı. Fakat kuşatma devam ederken hastalanıp vefat etti. Vasiyeti üzerine de surlara yakın bir yere defnedildi. Eyüp Sultan'ın kabri ölümünden şehrin fethedilmesine kadar asırlar boyunca korundu. Hatta Seyyah Herevi'nin seyahatnamesinden öğrendiğimize göre Bizans halkı tarafından da aziz olarak kabul edilirdi. Ancak zamanla Eyüp Sultan'ın kabri kayboldu. Buna 1204 yılındaki Latin istilasının neden olduğu düşünülür. Eyüp el-Ensari'nin kabri Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u kuşatması sırasında bulundu. Defin yerinin keşfiyle ilgili çeşitli rivayetler bulunur. Aktarılanlar arasında türbedeki çınarın hikayesi oldukça ilginçtir. Bu rivayetlerden birine göre Fatih Sultan Mehmet Akşemseddin'den Eyüp Sultan'ın kabrinin bulunmasını isteyince hocası "Sultanım, ben her gece şu semte bir nur indiğini görmekteyim" diyerek kabrin yerini gösterdi. Ardından baş ve ayak ucuna birer çınar ağacı dikerek mezarın yerini işaretledi. Fatih Sultan Mehmet Akşemseddin'i sınamak için çınarların yerini değiştirdi ve parmağındaki yüzüğü çıkartıp mezarın bulunduğu yere gömdürdü. Akşemseddin ertesi gün olduğu zaman çınarların yanına hiç uğramadan kabrin bulunduğu yere geldi. İşte gördüğünüz bu ağacın Akşemseddin'in Eyüp Sultan'ın mezarını belirtmek için diktiği çınar sopasının büyüyerek bugünkü halini aldığına inanılır.
Fatih Sultan Mehmet, Eyüp Sultan'ın kabrinin bulunması ile ilk önce türbe, ardından camiyle beraber medrese, aşhane ve hamamdan oluşan bir külliye yaptırdı. Böylece burası İstanbul'un fethiyle inşa edilen ilk yapı unvanını alır. Fakat 1766 yılına gelindiğinde Eyüp Sultan Camii şiddetli depremden etkilenerek neredeyse tamamen yıkılır. 1800 yılında 3. Selim temelleri ve minareleri haricinde camiyi 28 ay gibi kısa bir sürede yeniden inşa eder. Gelin şimdi de türbenin içerisine göz atalım. Türbenin içerisinde Ali İmran ve Tevbe suresinden ayetler yer alır. Özellikle ensar ve muhacirlerin övülüp bunlara güzelce uyanlardan Allah'ın razı olduğu buyurulan ayetler nakşedilmiştir ki bu Eyüp Sultan'a duyulan bir hürmetin yansımasıdır. Aynı zamanda burada mukaddes emanetler de yer alır. Peygamber Efendimizin mübarek sakalı şerifinden bir parça, ayak izi ve kendi elleriyle diktiği hurma ağacının yaprağı burada yer alır. Bu kutlu sahabeye duyulan muhabbetten dolayı padişahlar türbeye hizmet etmek için oldukça özen gösterirdi. Her eşyada bu gönül bağının izlerini görmemiz mümkündür. 1. Ahmet Eyüp Sultan sandukasının etrafını gümüş şebekeyle çevirdi. 3. Selim türbenin etrafına som gümüşten parmaklıklar yaptırdı. Sandukanın üzerinde Kabe örtüsü yer alır. Bu 2. Mahmut dönemine aittir. İçeride kabrin olduğu noktaya açılan sedef kakmalı ahşap kapı kanatlarını ise 2. Abdülhamit bizzat kendi elleriyle yaptı.
Türbenin huzurunda birçok devlet töreni de yapıldı. Osmanlı padişahların tahta çıktıktan sonra kılıç kuşandıkları merasim bunlardan biriydi. Savaş zamanlarında İstanbul'da bulunan alimler Eyüp Sultan Camii'nde toplanıp Kur'an-ı Kerim'den birer cüz okur, hatim tamamlandıktan sonra da ordunun muzaffer olması için dua ederdi. Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Sultan Selim gibi birçok padişah Eyüp Sultan'a duyulan hürmetten dolayı savaşa çıkmadan önce buraya gelip dua ederdi.
Mukaddes beldelerin bir şubesi olarak görüldüğü için halktan devlet adamlarına kadar birçok kimse burada defnedilmek isterdi. Verilen bu kıymet neticesinde birçok önemli şahsiyet burada metfundur. Matematik alimi Ali Kuşçu, Kıbrıs Fatihi Mustafa Paşa ve Şeyhülislam Ebu Suud Efendi bunlardan bazılarıdır. Ayrıca Sultan 5. Mehmet Reşat da burada metfundur. Osmanlı hükümdarları arasında Eyüp'te defnedilen ilk ve tek padişahtır. Bugün Mekke, Medine ve Kudüs'ten sonra en çok ziyaret edilen ve İstanbul'un kalbi olan Eyüp Sultan Türbesi'ndeydik. Siz bu kültürel değerimizin farkında mıydınız? Görüş ve düşüncelerinizi yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.